Arkadaşlar Küçükçekmece'de Cemre Sürücü Kursu'nun tır başlangıç alanı arkadaşlar burası. Burası Atakent Shell Elite City denilen yer. Buranın önünde başlayacak bu hizada. Şimdi ilk geldiğiniz zaman e, komisyon sizin bir fotoğrafınızı çekiyor. Sonra da aracı tanıtmanızı istiyor. Bizim aracımızın hava filtresi, mazot filtresi, mazot tankı, AdBlue tankı, şu mavi olan hava kurutucu. Şurada arkadaşlar on iki on iki yirmi dört volt akümüz var. Şurada arkadaşlar motor suyumuz var. Aracımızda toplam dört tane hava tankı var. Bu arabanın her şeyi havayla çalışıyor. Frenleri ve debriyajı. dört tane de körüğümüz var arkadaşlar. Sonra aracın şöyle lastiklerini de kontrol edebilirsiniz. Sonra arkadaşlar araca bineceğiz. Aracın iç kısmını tanıtacağız arkadaşlar. Şimdi bunları tanıttıktan sonra içine geçiyorsunuz. Aracın iç kısmını tanıtacağız arkadaşlar. Şimdi aracımız arkadaşlar e, çarpma vites diye geçiyor. Çarpma vites dört artı sekiz toplam on iki vites ileri arkadaşlar. Şimdi aracımızda tuşlar, bu sol taraf cam, bu yukarıda ışık var, ışığın. Şu aynalarda ısıtıcımız var. Isıtıcının bu hız sabitleme, dörtlü, ön sis, arka sis, klimamız var. A S R dediğimiz dingil kilidi arkadaşlar. Arkadaki büyük dingili kilitliyor. Sabit, ikisi aynı anda dönüyor. Sağ taraf cam arkadaşlar. Burası bizim takografımız. Burası arkadaşlar bizim Webestomuz. Bu tarafa gelelim. Arkadaşlar şu motor frenimiz, iki kademe motor freni var. Bu hep yukarıda olacak. Bunu oynamayacağız arkadaşlar. Göstergelerimizde AdBlue, e, yakıt, devir saati, hararet göstergemiz, hız göstergemiz ve havalarımız. Havalarımız arkadaşlar sekizin üzerinde olması gerekiyor ki imdat freni bıraksın ve e, normal debriyajımız çalışsın. İmdadımız burada arkadaşlar. Bunu çekip yukarı bırakıyoruz. Burada arkadaşlar sol taraf bizim hem sinyal kolumuz. Bakın yaktığımızda sinyallerimiz çalışıyor. Hem de arkadaşlar e, bu sileceklerimiz. Çevirdiğimizde kafasını sileceklerimizi çalıştırıyor. Şuradan arkadaşlar farlarımız var. E, parklar, farlar şöyle de uzun oluyor arkadaşlar. Şöyle yaptığımızda şöyle ekranda da yanıyor. Uzunlar oluyor arkadaşlar. Bunların hepsini biliyor olmamız lazım. Hepsi sınavda sorulabilir arkadaşlar bize.
Arabayı ilk başta, ba, e, bindiğimizde, başlattığımızda barların yani havaların dolduğundan emin oluyorsunuz. sekizin üstünde olması gerekiyor. Ee, geldik sekizin üstünde. Vitesimizi arkadaşlar kalkışta üçe atıyoruz. Giderken dörde çekiyoruz. Şu an koltuğu ayarladık. Kemeri takmadığınızda direkt kalıyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. İmdadımızı bıraktık. Sol sinyali verdik arkadaşlar. Sinyal çok önemli. Debriyajı ayarladık. Çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar sinyal ver. Orta şeride geç. Gayet güzel. Kasise geldiğinde sol sinyali ver. Döneceğin arkadakiler görsün. Soluna dikkat ederek kapat solu. Yanaş sola. Güzel. Devam. Şimdi buraya geldiğinizde sağ sinyali veriyorsunuz. Orta şeritten devam ediyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar Shell'in oradan kalkışımızı yaptık. Önümüzdeki ilk göbekten U çektik. Şimdi Shell'in karşısından direkt parklara doğru iniş yapıyoruz. Arkadaşlar buralardayken sağ aynamızı kontrol ediyoruz. Boşsa sağ şeride geçebiliriz. Çünkü hızımız yavaş, trafiği aksatmadan müsait olduğunda sağ şeride geçiyoruz arkadaşlar.
Burada sağ sinyali söndürdüm tekrar hocam.
Tamam, şeridimize geçtik, kapattık sinyali. Sıkıntı yok onda.
Arkadaşlar sarıda geçmiyoruz. Mümkün olduğu kadar sarı yandığında durabilecek pozisyondaysak duruyoruz arkadaşlar. Çünkü biz geçene kadar kırmızıyı görürse e, devletten gelen komisyon e, sizi bırakabilir. Şimdi bizim park yerimize yaklaşıyoruz. Sağ sinyali verip sağ aynayı kontrol edip parka gireceğimiz yere mümkün olduğu kadar yakın yanaşacağız arkadaşlar.
Bir ileri değil mi?
Bir ileri. Burada ilkinde C E tırlar giriyor. Şu ikincisinde biz gireceğiz. Dubalara vurmadan mümkün olduğu kadar yakın gireceksiniz. Çok güzel. Devam. Devam. Çok güzel. Devam et. Devam et. Az daha sarıyı tamam. Çıkmamız lazım. Şöyle bakın arkadaşlar. Arka tekerin sarı çizgiyi bitirmiş olması lazım. Şu an geri vitesi alıyoruz. Boşa al. Sana doğru vur. Yavaştan geriye çek. Olmadı. Sert vur sana doğru. Heh. Sesi duyuyorsun zaten. Sesimiz geliyor. Şimdi debriyaj ayarla geri geri gelmeye devam et. Çok güzel. Düz geleceksin. Düz geleceksin geri geri. Şimdi ne, ne zamana kadar düz geliyor arkadaşlar? Bakın buradan bizim şu aynadan şuradaki sinyalimiz Dubai'yle aynı hizaya gelince duracağız arkadaşlar. Bu şekil duruyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar şurada bizim sinyalle, bakın şuradaki sinyalimizle dubamız aynı hizada. Bu şekil duruyoruz arkadaşlar. Direksiyonu hafiften sağa çeviriyoruz. Bir tur ya da bir buçuk tur, o sizin uzaklığınıza göre değişir. Gelmeye devam ediyoruz. Üstten aynaya bakıyoruz. Gelmeye devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Böyle bir duruyoruz. Tam sola çeviriyoruz. Bakın arka teker sarıya bastı. Tam sola çeviriyoruz. Tam sola. Şimdi burada arkadaşlar ön lastiğe bakıyorsunuz. Ön lastiğe bakıyorsunuz. Bu şekil duruyorsunuz. Sınavda arkadaşlar bakın arka tekerde sarıya değiyor. Ön tekerde sarıya basıyor. İkisinin de sarıya bastığından emin oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar C'de parka geldiğimizde önce şuraya şöyle bir karış mesafede yanaşacağız, tamam mı? Bir karış mesafede düz bir şekilde duracağız. Sonra geri geri geliyoruz. Geri geri geliyoruz arkadaşlar. Geri geri geleceğiz. Geri geri geleceğiz. Geri geri geleceğiz. Şimdi şurası bakın. Şurası şurayla aynı hizaya gelecek. Şurası. Geri geri gitmeye devam edeceğiz. Direksiyonu sağa çevirdik. Şurası aynı hizaya gelince hafif sağa çeviriyoruz. Arka teker basana gider gidiyoruz. Şimdi direksiyonu tam terse çeviriyoruz arkadaşlar. Tam terse çevirip gitmeye devam ediyoruz. Şöyle bakın.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. İki teker de arkadaşlar böyle sarı çizgiye basması gerekiyor. Bakın arka dubada da yerimiz var. Şuradan ön dubayı da kontrol ediyorsunuz buradan. Bakın burada da mesafe var. Tekerler basıyor. Sınavda arkadaşlar öne doğru toplama hakkınız var. Ama komple dışarı hakkınız, çıkma hakkınız C sınavında yoktur arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Parktan çıkışta arkadaşlar sol sinyali veriyoruz. Orta şeride doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Hemen az hızlanınca vitesimizi dörde çekiyoruz. Burada arkadaşlar parka girerken ve çıkarken kesinlikle sinyal vermemiz gerekiyor. Sinyal vermeyeni bırakırlar. Şurada dubalar var arkadaşlar. Bu dubaların yanından sağ sinyalimiz açık bir vaziyette sağdan sağdan devam edeceğiz arkadaşlar. Çok güzel, böyle devam ediyoruz. Burada mümkün olduğunca orta şeritte kalıyoruz ama temkinli gidiyoruz. Çünkü burada e, küçük araçların park yeri var. Aniden önünüze fırlayabilirler. Çok sert ve hızlı gitmeye gerek yok arkadaşlar burada. Dur burada gerekirse. Otobüsün yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. At üçe. Devam. Çek dörde. Bizim küçük araçlar da buraya park ediyor arkadaşlar. Cemre'nin. Şimdi müsait olduğunda sol sinyali verip solu kapatıyoruz arkadaşlar burada. Önümüzdeki göbekten sola doğru döneceğiz. Orta şeride doğru yapacağız dönüşümüzü sinyalimizi vererek. Oradan geri geri bölgesine doğru hareket edeceğiz. Kasislerde dörtle de geçebilir. Çok yavaşlarsanız üçe de alabilirsiniz arkadaşlar.
Yavaş. Bekle, bundan sonra devam ederiz. Devam. Devam et. Burada arka tekere de bakın aynadan. Arka tekeri sürtmeyin. Tam orta şeride doğru çıkabiliriz arkadaşlar.
O yolun ağzında sağ sinyal vermeye başlayalım.
Evet. Burayı geçtikten sonra verebiliriz. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Şu anda verebilirsin. Devam et. Devam, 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 devam. Çok güzel, devam. Sınavda arkadaşlar bu arkada duba varsa yandan gireceğiz böyle. Yandan gireceğiz. Buranın ismi yirmi beş metre geri geri. Tam arabayı ortalayarak duracağız arkadaşlar. yirmi beş metre geriye geleceğiz. Devam. Şu çarpıda duralım. Sağ sinyalimiz açık. Durduk burada. Geri vitesi alıyoruz. Geri geri geliyoruz. Arkadaşlar burada soldaki çizgiye kesinlikle değmeyecek. Sağdaki çizgi iptal oldu. Kaldırma değerse kalacak denildi. Yani burada tam sağ sinyalimizi açık ortalayıp geri geri geleceğiz.
Gösterge yanmıyor. Ha, sağda.
Aha, sağda şu an yanıyor.
Gösterge buradan yanmıyor, sıkıntı yok.
Ya, sıkıntı yok. Yok, yanıyor normalde de. Şu an şuradaki şey yanmadı.
Tamam ama.
Al boşa vitesi. Geriye al. Gel yirmi beş metre geri geri. Düz vaziyette arkadaşlar. Çok direksiyonla oynamayın. Düz tut direksiyonu. Çok oynama. Düz tut. Bak sola yaklaştım. Düz tut. Ha, öyle gel düz. yirmi beş metre düz geri geri geliyoruz arkadaşlar. Çarpının üstüne geldik. Yeterli. Yok, böyle yeterli. Sol sinyali verip çıkışını yapıyorsun. Ver sol sinyali. Metre geri geri noktasında arkadaşlar. Bu çizgilerin ortasına tam duruyoruz. Sınavda arkadaşlar normalde şu çizgi kalktı. Burada kaldırma vurursanız kaldırırsınız. Burada da arkadaşlar sarı çizgiye basarsanız. Yani bu sarı çizgiyi hiç basmayacağız arkadaşlar. yirmi beş metre geri geri gideceğiz arkadaşlar.
Geri vites aldınız. Sağ sinyaliniz yanıyor. Sınav yönetmeliğinde sinyali verip gireceksiniz, sinyali verip çıkacaksınız diyor arkadaşlar. Ama geri geri giderken sinyaliniz yanarsa daha da güzel olur arkadaşlar. Böyle yirmi beş metre düz bir şekilde burada kaldırma vurmadan, bu tarafta da arkadaşlar sarı çizgiye basmadan komple bir çarpıdan diğer çarpıya kadar almamız gerekmekte arkadaşlar. Bakın kaldırıma ve dubalara vurmayacaksınız. Bir çarpıdan diğer çarpıya kadar gideceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Sağ sinyalimiz açık. Durduk burada. Geri vitesi alıyoruz. Geri geri geliyoruz. Arkadaşlar burada soldaki çizgiye kesinlikle değmeyecek. Sağdaki çizgi iptal oldu. Kaldırma değerse kalacak denildi. Yani burada tam sağ sinyalimizi açık ortalayıp geri geri geleceğiz.
Gösterge sağda.
Aha, sağda şu an yanıyor.
Gösterge buradan yanmıyor, sıkıntı yok.
Ya, sıkıntı yok. Yok, yanıyor normalde de. Şu an şuradaki şey yanmadı.
Tamam.
Al boşa vitesi. Geriye al. Gel yirmi beş metre geri geri. Düz vaziyette arkadaşlar. Çok direksiyonla oynamayın. Düz tut direksiyonu. Çok oynama. Düz tut. Bak sola yaklaştım. Düz tut. Yani öyle gel düz. yirmi beş metre düz geri geri geliyoruz arkadaşlar. Çarpının üstüne geldik. Yeterli. Yok, böyle yeterli. Sol sinyali verip çıkışını yapıyorsun. Ver sol sinyali. Çek dörde. Çok güzel devam. Kasislerde dörtle geçer. Debriyaj fren yapıp yavaşlarız. Sonra normal saldığımızda gider arabamız. Freni bırakıp debriyajı saldığımızda gider arkadaşlar aracımız. Çok güzel. Buradan düz geçeceğiz. Bakın caminin buradan. Sınavlarda yolu ezbere bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yolu tarif etmiyorlar. Bizim şu anki e, Küçükçekmece'deki kamyon C sınav güzergahımız burası arkadaşlar.
Buralarda sağ sinyali vereceğiz. Müsait olduğumuzda sağ şeride doğru giriyoruz arkadaşlar. Burada bakın ee, bir alt geçite doğru giden yol var. Bir düz giden sağ tarafta Halkalı yazan yeri var. Halkalı'ya doğru sağa gelip üstten U çekeceğiz arkadaşlar. Sınavlarda sinyali en az yüz metre kala verelim arkadaşlar ki yani önceden verdiğimizi görsünler. Sinyal çok önemli. Tek sinyalle sınavda bırakabiliyorlar. Buradan U çekişi yapacağız. dörtte de geçebiliriz burada. dörtte de dönebiliriz. Buradan böyle döneceğiz. Komple bu tarafa doğru devam edeceğiz. Şimdi burada sola sinyal veriyoruz. Orta şeride doğru geçeceğiz arkadaşlar. Yaya yol, yol veriyoruz arkadaşlar. Süper bu şekilde. Yaya geçiyorsa yaya yol vereceğiz. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. üç şeritli yolda iki, e, orta şeritten veyahut da çok yavaş hissediyorsanız boş olan yerde sağdan gidebilirsiniz. Burada sağda araçlar var. Genelde biz orta şeridi kullandırıyoruz arkadaşlar. Dikkat et. Süper. Devam et sen yavaş yavaş. Devam, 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 devam. Devam et sen. Çok güzel.
Gel sağa doğru burada. Müsaitse burada sağa doğru geçin arkadaşlar. Bu göbeği geçerken sağ sinyalimiz açık olacak. Yani sağ sinyal açık geçmemiz gerekiyor bu göbeğe. Burası yokuş kalkışı. Sağ sinyalimiz açık bir vaziyette bu çarpının üstünde duracağız. Burada duracağız arkadaşlar. Durduk. Vitesimizi üçe alıyoruz. Sol sinyalimizi açıyoruz. Sonra normal hareket ediyoruz. Burada arkadaşlar aracı kırk santim geriye kaydırmamanız lazım. Sinyal atsa bile tekrar verip devam edeceğiz. Devam edelim orta şeride doğru yavaş yavaş. Çek dörde direkt. Arabamız biraz yol alınca hemen dörde çekebiliyoruz bu araçta. Biraz yol aldıktan sonra dörde çekiyoruz. Bu şekilde orta şeritten şu anda yokuş kalkışında yaptık. Toplam üç tane istasyon var bu araç için. Şu anda paralel parkı yaptık. Geri geri yaptık. Yokuş kalkışını yaptık. Sonra başladığımız yere gidip duracağız. Arabayı park ettiğimizde ee, sınavımız bitmiş olacak. Durduğumuzda üçü üçte kalkıyoruz arkadaşlar. üçe atalım. Üçüncü dişlisinde hafif bir sıyırma var sanki. Ses yapıyor bazen. Kalktık. Devam ediyoruz. dörde çektik.
Dörtlüsü yanan arabanın önüne doğru duralım. Dikkat et yandan geçerken az sol yap. Şimdi sağ sinyali ver. Gel sağa yanaş. Sol yap. Düzle. Dur. Tam böyle dur. Şimdi durduğunuzda ilk aracı boşalıyorsunuz. Vitesinizi boşaldık. İmdadı çekiyoruz. Çektik. Önce sol ayağı bırakın. Sol ayağını bırak. Sonra freni bırak. Kontağı bir tık geriye çevir.